Bir zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Dilan Polat, yine sosyal medyada gündem yaratmayı başardı. Bu kez hedefinde bir dönem kendisine aynı masaya oturmam diyerek rest çeken avukat Feyza Altun vardı. Ancak kaderin cilvesi midir bilinmez. İkili geçtiğimiz günlerde bir düğün vesilesiyle yan yana geldi. Üstelik yalnızca yan yana gelmekle kalmadılar. Sarıldılar, birlikte poz verdiler ve nikah şahitliği yaptılar. Tüm bu kareler sosyal medyaya düşünce olanlar oldu. Altun'un geçmişte yaptığı keskin çıkışlar unutulmuş gibi görünse de kamuoyu pek affedici olmadı. Sosyal medya adeta Altun'a yüklenmek için sıraya girdi. Son kale de yıkıldı. Sen de mi para için sustun gibi yorumlarla Altun linç listelerinin baş sırasına yerleşti. Bu ağır eleştirilerin ardından Altun durumu açıklamak zorunda kaldı. Polat ile buluşmalarının ciddi bir gerekçesi olduğunu söyledi. Kendi ismi kullanılarak bazı kişilerden haraç istendiğini, bu yüzden Sevim Alan tarafından bir araya getirildiklerini belirtti. Masada sadece gerçeklerin konuşulduğunu vurguladı. Ama esas bomba bu açıklamalardan kısa süre sonra Dilan Polat'ın sosyal medya hesaplarından geldi. Polat, Instagram hikayelerinde imalı cümleler kurarak bazı fenomenlerle gizli görüşmeler yaptığını ima etti. Bize atılan iftiraları unutmadım. Bazıları benim üzerimden para kazandı. Şimdi çıkıp sosyal medyayı sevmiyoruz diyorlar. Allah aşkına hepiniz buranın köpeği olmuşsunuz diyerek oldukça sert bir çıkış yaptı. Takipçiler bu sözlerin doğrudan Feyza Altun'a yönelik olduğunu konuşmaya başladı. Ancak en çarpıcı çıkış, Polat'ın ekran görüntüsü alınarak yayılan paylaşımında görüldü. Bir Dilan Polat atasözü var, bilir misin? İntikam almayı sevmem ama ödeşmek adettendir. Bu sözler, Polat'ın yaşananları tamamen planlı bir hesaplaşma olarak gördüğü şeklinde yorumlandı. Aynı zamanda geçmişte onu eleştirerek isim yapanları hedef aldığı da söylentiler arasında. Gelişmeler sadece sosyal medya yorumlarını değil, kamuoyunun da bakış açısını ikiye böldü. Bir grup, bu buluşmanın bir medya oyunu ve stratejik bir hamle olduğuna inanırken, diğer kesim, olayın arkasında gerçek bir tehdit olduğunu ve buluşmanın mecburi bir önlem niteliği taşıdığını savunuyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.